Sevgili fizik canavarları, hepinize en güzel merhabalardan bu videoda bir tane daha gönderiyorum. Ümit ediyorum bu videoda da iyisinizdir ve fizik dersi dinlemeye her zamanki gibi hazırsınızdır. Fizik canavarlarım, bu videoların gelişerek devam etmesini istiyorsanız aşağıda tamamen beleş ve ücretsiz olan abone ol tuşuna basmayı, videoları beğenerek gelişmeme katkı sağlayacak olumlu yorumlar bırakmayı lütfen unutmayınız. Bu videoda arkadaşlar size elektrik devrelerindeki en önemli devre elemanlarından biri olan, daha doğrusu en önemli devre elemanı olan üreteçlere bakacağız. Üreteçlerle ilgili yorum yapacağız. İsterseniz gelin vakit kaybetmeden arkadaşlar konuya başlayalım. Şimdi biz elektrik devre elemanlarını bir önceki videoda size vermiştik. Neyi verdik arkadaşlar bir önceki videoda, hatırlayın bakalım. Direncin ne olduğunu verdik. Eşdeğer direncin nasıl bulunacağını verdik. Voltmetrenin ve ampermetrenin pozisyonlarını verdik. Yani voltmetrenin devreye paralel bağlandığını, ampermetrenin seri bağlandığını, ampermetrenin devreden geçen akımın şiddetini ölçtüğünü, voltmetrenin ise iki uç arasındaki potansiyel farkı ölçtüğünü söylemiştik. Bugünkü videoda arkadaşlar size üreteç meselesini anlatacağım. Üreteç nedir arkadaşlar? Üreteç devreye devamlı ve düzenli akım gönderen, elektrik akımı gönderen devre elemanı olarak ifade edebiliriz. Gelin devam edelim arkadaşlar. Üreteçler devreye elektrik enerjisi sağlayan devre elemanlarıymış. Bunlar nelerdir? Pillerdir, akümülatörlerdir, dinamolardır, jeneratörlerdir. Bunlar doğru akım kaynaklarıdır arkadaşlar. Akümülatör ve pil kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çevirirken dinamo hareket enerjisini elektrik enerjisine çevirir. Bunu biliyorsunuz. Yani dinamonun çalışma felsefesinin tekerleğin ucuna değdirilen bu topuzun dönmesi sonucunda aslında e, dönen e, başlığın hareket enerjisinin burada elektrik enerjisine dönüşmesiyle oluşan doğru akım kaynaklarıdır arkadaşlar bunlar. Şimdi biz pilin elektromotor kuvvetine bakacağız. Aslında biz buraya kadar, yani bugüne kadarki olan yerde aslında biz potansiyel fark olarak, yani V olarak aslında ifadeyi verdik. Şimdi aslında burada elektromotor kuvvete bakacağız. Peki elektromotor kuvvet nedir arkadaşlar? Pilin artı kutbundan çıktığı düşünülen artı bir birimlik yükün devreyi dolanarak tekrar pile gelmesi için gerekli olan enerjidir arkadaşlar. Biz buna ne diyoruz? E M K diyoruz. Yani elektromotor kuvvet diyoruz. Bunu E M K sembolüyle gösteriyoruz. E sembolüyle gösteriyoruz. E, bu aynı durumda devrenin neyidir arkadaşlar? Voltudur, gerilimidir. Yani bir üreticinin, daha doğrusu bir pilin iki ucuna bağladığınız voltmetrenin gösterdiği yerde yine bir pil üzerindeki nedir? Gerilimdir. O halde üreticinin dış devreye akım vermeden uçları arasında ölçülen potansiyel farka ne diyoruz biz? Üreticinin E M K'sı diyoruz. Tekrar ediyoruz. Üreticinin dış devreye akım vermeden uçlar arasındaki potansiyel farka üreticinin E M K'sı diyoruz. Peki akım verirse ne olur arkadaşlar? İşte o zaman iç direnç devreye girer. O iç direnç işi bozar. Şöyle ki üreteç dış devreye akım vermeye başladığında voltmetrenin gösterdiği değer E M K'dan daha az olur. Bunun nedeni üreticinin iç direncidir. Çünkü eğer sizin üretecinizin bir iç direnci varsa artık bu bir dirençtir. Direnç olduğu için bunu anlayabilmeniz ve algılayabilmeniz için yapmanız gereken şey çok basit arkadaşlar. Hemen bu üreticinin yanına bir tane R direnci çiziyorsunuz. Şunu karalıyorsunuz buradan. Artık bu voltun yanında bir de ne var? Direnç var. Artık bu direnç sizin üretecinizin gerilimini yiyen bir devre elemanıdır. Ne kadar yiyecek? Vır kadar yiyecek. Yani V eşittir I çarpı R'yi de hatırla. Gerilim eşittir akım çarpı dirençti. Buradaki I çarpı R kadar direnciniz E M K'yı ne yapacak? Yiyecek. O halde akım geçtiğinde voltmetrenin gösterdiği değer ne kadar olacak? E M K eksi I çarpı R kadar olacak. Buraya dikkat edin. Hadi gelin isterseniz bununla ilgili bir örnek çözelim arkadaşlar. Örneğimiz şöyle diyor. A maddesi diyor ki anahtar diyor açıkken diyor A maddesi ne diyor? Anahtar açıkken diyor. Voltmetre kaç voltu gösterir? Anahtar açıksa devreden akım geçmez. Akım geçmiyorsa voltmetrenin gösterdiği değer üreticinin E M K'sı kadardır, yirmi volttur. O halde A'nın cevabı nedir arkadaşlar? yirmi volttur. Anahtar kapattığında dört ohmluk dirençten kaç amperlik akım geçmektedir? Arkadaşlar bu anahtarı kapatırsanız artıdan eksiye doğru bir elektrik akımı çıkar. Bu akımın değerini nasıl bulacağız biz? V eşittir I çarpı R'den B maddesini çözüyoruz. Şimdi biz burada voltun değerini biliyoruz. Voltun değeri ne kadardı arkadaşlar? yirmi volttu. I değerini bulabilmek için ne lazım bize? R lazım. Yalnız R'ye dikkat et. Buradaki dört ohmluk R'nin yanında bir de ne var? İç direnç var. Onu hemen şunun yanına bir bir ohm olarak çizersem ve ben şunu karalarsam artık şuradaki bir ohmla dört ohm ne bağlı birbirine? Seri bağlı. O zaman eşdeğer direnci beş yapacaktır burası. O zaman devreden geçen akım ne kadar olacaktır arkadaşlar? dört amper olacaktır. Diyor ki anahtar kapattığında voltmetre kaç voltu gösterir diyor C maddesinde. Şimdi C maddesini çözerken şöyle diyeceksiniz. Diyeceksiniz ki voltmetrenin gösterdiği değer akım geçtiğinden dolayı E M K'dan direncin yediği voltu çıkarttığım kadardır. Yani voltmetrenin gösterdiği değer e, üreticinin E M K'sı eksi I çarpı R kadardır arkadaşlar. O halde E M K değeri eğer yirmi voltsa eksi akım değerinde dört amper olduğunu bulduysan direncin değer bir ise arkadaşlar o zaman burada on altı voltluk gerilimi gösterecektir diyoruz voltmetrenin değeri. Dikkat edin buraya. Şimdi biz üreteçleri, daha doğrusu şöyle söyleyeyim arkadaşlar ben size. Burada önemli nokta şu. Bakın şöyle bir nokta vardı. Aslında bizim Ohm yasasında verdiğimiz formül aslında V eşittir I çarpı R. Bakın buradaki bir tane R sembolü olduğunu görüyorsunuz değil mi? Eğer birden fazla R'niz varsa bir önceki videoda ne dedim? Eşdeğer direnci bulacaksınız. Ama diyelim ki burada bir tane V değeriniz varken birden fazla eğer volt değeriniz olursa ya da E M K değeriniz olursa, tabi volt değeri dediğimiz şey E M K değeri dediğimiz şey aynı şey. Olursa ne yapacaksınız? O zaman onun da eşdeğerini bulmanız gerekecek arkadaşlar. Şimdi biz üreteçleri aslında devreye üç şekilde bağlıyoruz. Bunlar seri, ters ve paralel bağlıyoruz arkadaşlar. Seri bağlama demek üreticin iki üreticin artı ve eksi bacaklarından zıt bacakları birbirine bağlamanız. Yani artı bacağı eksi bacağı bağladığınızda bunlar birbirlerine seri bağlanmış oluyorlar. Seri bağlananlar birbirlerini güçlendirirler arkadaşlar. Güçlendirir.
Ters bağlananlar zayıflatır. Zayıflatır. Paralel bağlananlar da uzun süre uzun süre e, ışık vermesini sağlar. Yani bu ampulse ışık vermesini sağlar. Uzun süre devrenin çalışmasını sağlar. Çalışmasını sağlar diyebiliriz. Yani şöyle söylüyoruz. Diyoruz ki eğer bunların zıt bacakları bağlıysa bunlar birbirini güçlendirir. Devredeki eşdeğer E M K her ikisinin E M K'larının toplamı kadardır. Ama yok, aynı bacaklar yan yana bağlıysa o zaman bunlar birbirlerini nötrleyecektir arkadaşlar. Yani bunlar birbirlerini zayıflatacaktır. Peki hocam biz niye zayıflatmak için kullanalım? Yani niye zayıflatalım ki birini diye düşünecek olursanız. Mesela atıyorum burada arkadaşlar. Diyelim ki bir buçuk voltluk bir gerilime ihtiyacınız var. Ama bir buçuk volt elinizde yok. Yok yani diyelim bir buçuk voltluk bir geriliminiz yok. O zaman burada altı voltluk ve dört buçuk voltluk eğer üreteçleriniz varsa, pilleriniz varsa bunları ters bağladığınızda elde edeceğiniz bir buçuk voltluk gerilimdir ki bu da sizin işinizi görecektir. Çünkü bir buçuk voltluk gerilime ihtiyacınız var. Paralel bağladığınız diyelim arkadaşlar. Paralel bağladığınızda ise bunların ben daha önce e, üret, dirençlerin paralel bağlaması şunu söyledim. Dedim ki paralel bağlı olanlarda voltlar birbirine eşittir dedim. Yani eğer iki üreteç birbirine paralel bağlıysa arkadaşlar buradaki üreteçlerin E M K'ları birbirine eşit olmak zorunda. Aksi takdirde ampul çalışmaz. İyi niye? Çünkü artıdan çıkan e, akımların nereden geçmesi lazım? Ampulden geçmesi lazım. Ampulden geçebilmesi için arkadaşlar bunların devreyi bu şekilde gidip dönüp tekrar buraya gelmesi lazım. Onun için bunların birbirine eşit olması lazım. Buraya dikkat edin. Direnç meselesine gelince hani bunların yanına birer tane R bir direnci ve R iki direnci çiziyordum ya. Eşdeğer direnç için daha önceki bildiğiniz eşdeğer direnci kullanıyorsunuz. Seri de bağlı olsa, ters de bağlı olsa eşdeğer direnciniz her ikisi de R bir artı R ikidir. Ama paralel bağlıysa eşdeğer direnciniz neydi? Eşit olduğu için R bölü iki idi. Burayı da hatırlıyorsunuz herhalde. Gelin bir iki örnek yapalım bununla ilgili arkadaşlar. Diyor ki aşağıdaki devrelerde K L noktaları arasında bağlanacak diyor. Eşdeğer üreteçlerin, eşdeğer üreteçlerin E M K ve direnç değerlerini yazınız diyor. Şimdi burada önemli olan mesele şu. Benim iki tane üreticim var. Bunların zıt bacakları bağlı olduğu için buradaki eşdeğer yani K L arasındaki toplam potansiyeliniz ne kadardır? otuz volttur diyeceksiniz. Dirençleriniz de yan yana bağlı olduğu için R K L ne kadardır arkadaşlar? iki ohm'dur diyeceksiniz. Gelelim buraya. Bunlar birbirlerine paralel bağlı. Burası seri bağlı. Paralel bağlı olanlarda bir tanesini alıyoruz. Yani on volt, on volt, on volttur. Yani şuraya aslında ben bir tane üreteç çizsem şuraya. Bakın şuraya bir tane üreteç çizsem. Bunun potansiyeli on volttur. Peki direnci ne kadardır? ikiye iki bir ohm'dur arkadaşlar. Artık bakın şu yok, şu yok. Yerine on voltluk bir ohmluk dirence sahip olan bir E M K'nız var. Bununla bu ne bağlı? Seri bağlı. Toplamı ne yapar? yirmi volt yapar. O halde ben eşdeğer K L arasındaki eşdeğer E M K'ya ne diyeceğim arkadaşlar? Diyeceğim ki yirmi volt diyeceğim. Eşdeğer dirence ne kadar diyeceğim arkadaşlar R K L'ye? iki ohm diyeceğim. Çünkü bir ile birine bağlı birbirine seri bağlı diyeceğim.
Geldik üçüncü devreye arkadaşlar. Bunlar birbirine seri paralel bağlı olduğu için K L arasındaki eşdeğer E M K'ya ne diyeceksiniz arkadaşlar? Diyeceksiniz ki yirmi volt diyeceksiniz. R K L'ye ne diyeceksiniz? Eşdeğer direnç için ne diyeceksiniz? ikiye iki bir diyeceksiniz. Niye? Seri bağlı olduğu için yarısını alıyorum. Bakın eğer paralel bağlıda hem serilik hem paralellik varsa ne yapacaksınız? Önce seriliği halledeceksiniz. Bakın zıt bacaklar bağlı olduğu için burası ne yapar? yirmi beş. E burada zıt bacak bağlı olduğu için yirmi beş. O zaman K L arasında bundan bir tanesini aldığınız için yirmi beş volttur diyorsunuz. Dirençlere gelince bir, bir, iki yapacak burası. E burada iki ama ikiler birbirine paralel bağlı olduğu için R K L'ye ne diyeceksiniz arkadaşlar? bir ohm diyeceksiniz diyoruz. Oraya da dikkat edin. Şimdi geldik üreteçlerin ömrü meselesine. Bir üreteçlerin tabii ki ömrü var. Yani sonuçta bir gün elinize aldığınız kumandanın çalışmadığını görüyorsunuz. Yani devreden akımın geçmediğini görüyorsunuz. Niye? Çünkü pil bitti diyorsunuz. O halde pilin bir tükenme süresi var arkadaşlar. Pilin tükenme süresi tamamen üzerinden çektiğiniz akımla alakalıdır. Yani üzerinden çektiğiniz akım ne kadar artarsa aslında piliniz de o kadar çabuk tükenecektir. Yani ne kadar çok kumandayı kullanırsanız o kadar çabuk tükenecektir. O halde üreteçlerin ömrüne bakıyoruz. Üreteçlerin ömrü üzerinden geçen akımla ters orantılıdır. Bak burası çok önemli. Üzerinden geçen akımla ters orantılıdır. Yani akım ne kadar artarsa süre o kadar azalır. İki tane devremiz var. Bu devrelerden birinden geçen akım iki i kadar, diğerinden geçen akım i kadar. O zaman geçen akım artarsa özdeş üreteçler için, tekrar ediyorum, özdeş piller olmak üzere özdeş piller. O zaman bu adamın tükenme süresi eğer T kadarsa, süre T kadarsa akım yarıya indiği için tükenme süresi buradan olacaktır. iki T kadar olacaktır. Dikkat edin. O zaman K ve L T kadar dayanırsa M bunların iki katı kadar dayanacaktır diyoruz arkadaşlar. Burası dikkat edin. Örnek yapalım bununla ilgili. K L M lambaları verilmiş. Bunların ışık verme sürelerini soruyorlar. Şimdi arkadaşlar benim için önemli olan nokta üreteçten çekilen akımdır. Bakın üreteçten çekilen akım. Buradaki potansiyele V desem, dirence de R desem. Çünkü özdeş oldukları için ben bunlara V, V ve R diyebilirim arkadaşlar. Hepsine V, V, V ve R diyebilirim. O halde buradan geçen akım ne kadardır arkadaşlar? Yani şöyle yazıyoruz. V eşittir I çarpı R'den. I çarpı R'den. Buradaki I nedir? V bölü R'dir. Yani potansiyel bölü direnç. O zaman burası V bölü R. Buna ben I diyeyim. I. Burası iki tane V. Bakın seri bağlı. iki V bölü R ne yapar o zaman burası? iki I yapar. Burası ne yapar arkadaşım? Burası da bakın bunlar zıt bacaklar bağlı olduğu için üç V bölü R olduğu için burası da üç I yapacaktır. O halde akım artarsa tükenme süresi ne olur arkadaşlar? Azalır. O halde burada en kısa süre yanacak olan kimdir? M'dir. En uzun süre yanacak olan kimdir? K'dır. O zaman K'nın tükenme süresi ya da K'nın yanma süresi en büyüktür. Sonra L iki gelecektir. Sonra da M iki gelecektir arkadaşlar. İkinci şıkka dikkat edecek olursanız, eğer bunlara V, V, V diyecek olursanız buradaki eşdeğer direnciniz R kadarken buradaki eşdeğer direnciniz iki R kadar, buradaki eşdeğer direnciniz de üç R kadar olacaktır.
O zaman burası e, V bölü üç R ya da V bölü R olana eğer I kadar diyecek olursanız V bölü iki R olana I bölü iki dersiniz. V bölü üç olana da I bölü üç dersiniz. O halde en az akım nereden çekilmekte? M'nin bulunduğu üreteçten çekilmekte. O halde bu en uzun süre dayanacaktır ki M en uzun süre dayanacak. Sonra kim gelecek? L gelecek. Sonra kim gelecek arkadaşlar? K gelecek diyoruz. Tekrar ediyoruz. Üreteçten çekilen akım ne kadar artarsa o kadar çabuk tükenir. Yani K en kısa süre yanacak olan lambadır diyoruz. Dikkat edin arkadaşlar. Şimdi burada yine iki tane de, e, örneğimiz var. Alt alta bunları da kıyaslayın diyor. K L B lambaları ışıkların içine kıyaslayın diyor. Bakın ben burada şunu söylüyorum. Buradaki eşdeğer volt V kadardır. Direncin R kadardır. Buradaki voltun V V eşdeğer voltun ne kadardır? V'dir. Direncin R'dir. Burası da V, V, V. Burada R'dir. Şimdi buraya dikkat edin. Buraya çok dikkat edin arkadaşlar. Buradan çekilen akım I kadardır. Çünkü üret, e, lambadan geçen akım da I kadardır. V bölü R'den dolayı buradaki lambadan geçen akım da I kadardır. V bölü R'den dolayı buradaki lambadan geçen akım da I kadardır. Yalnız bir şeye dikkat edin. Bu I akımını bu üreteç tek başına sağlarken bu I akımını burada iki üreteç sağlıyor. O halde bir üreteçten çekilen akım ne kadardır? I bölü iki kadardır. Burada bir üreteçten çekilen akım ne kadardır? I bölü üç kadardır ki I bölü üç, I bölü üç, I bölü üç, I kadar. I bölü iki, I bölü iki, I kadar diyeceksiniz. O halde üreteçten çekilen akım ne kadar az? Tükenme süresi o kadar fazla. O zaman burada en fazla yanacak olan M'dir. Sonra L'dir, sonra da K'dır. K en çabuk sönecek olan lambadır. O halde bakın dikkat edin. Paralel lamba sayısı ne kadar artarsa üreticinin tükenme süresi de o kadar artıyor. Buraya dikkat edin. Burası çok önemli. Gelelim son örneğimize arkadaşlar. Şöyle diyor. Buradaki potansiyeller V, V, V kadar ama eşdeğer direnci bulalım arkadaşlar. Eşdeğer direncin burada R kadar ama buradaki eşdeğer direncin R bölü iki kadar. Buradaki eşdeğer direncin ise arkadaşım R bölü üç kadar. Dikkat et. O halde buradan çekilen akım üç I kadar. Buradan çekilen akım iki I kadar. Buradan çekilen akım da I kadar olur. O halde hangisinden çekilen akım en fazla? Buradan, yani M'nin bağlı olduğu üretici. O zaman M en çabuk sönecektir. En uzun yanacak olan kimdir arkadaşlar? K'dır. O zaman K en uzun süre dayanacak. Sonra L gelecek arkadaşlar. Sonra da M gelecek diyoruz. Evet fizik canavarları. Takipte kalın. Her zaman söylediğim gibi takipte kalın. Ee, abone olup beğenmeyi ve fizik canavarlarından çevrenize bahsetmeyi lütfen unutmayın. Sizin bu değerli desteğinizle bu kanalın gelişerek büyüyeceğini ve daha çok kişiye ulaşarak kanalda faydalanan sayısının artıracağını biliyorsunuz. Çok değerli tüm katkılarınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmeye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın benim fizik canavarlarım.